Ve işini en iyi yapacak. Eğer herkes işini en iyi yaparsa kim olursa olsun bu ülke güzelleşecek. Başka yolu yok.
Bugün dayanışma günü diyen Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, Covid on dokuz salgınına karşı başlattığımız mücadeleye devam ediyoruz. Ekiplerimiz kapı kapı dolaşarak vatandaşlarımıza eldiven, maske ve dezenfektan ulaştırmaya devam ediyor. Bu zor günlerde gelirinden olan vatandaşlarımızın el birliğiyle yaralarını sarmak adına tespit ettiğimiz ailelere toplamda on bin paket gıda yardımında bulunuyoruz dedi. Çin'de ortaya çıkan ve tüm dünyayı saran Covid on dokuz salgınının yarattığı hasarları en aza indirmek adına çalışmalarına hız kazandıran Edirne Belediyesi, şu günlerde vatandaşların en çok ihtiyacı olan maske, eldiven ve dezenfektanı Edirnelilere en hızlı şekilde ulaştırabilmek için on iki ayrı ekip kurdu. Toplam otuz altı kişiden oluşan belediye personeli mahalle mahalle gezerek tüm kapıları çalarak maske, eldiven ve dezenfektanı Edirnelilere ulaştırmaya başladı. Öte yandan Edirne Belediyesi Covid on dokuz salgınından dolayı geliri azalan ya da gelirini kaybeden aileleri tespit etti. Bu ailelerin gıda ihtiyaçlarını karşılayabilmek için de on bin adet gıda paketi hazırladı. altı araç ile otuz altı personel gıda yardımlarını ulaştırmaya başladı. Covid on dokuz salgını ile hep birlikte mücadele edeceklerini, yaraları hep birlikte saracaklarını belirten Belediye Başkanı Recep Gürkan, ekiplerimiz tüm vatandaşlarımıza ulaşmak için büyük bir gayret sarf ediyorlar. Edirnelilerden biraz sabırlı olmalarını rica ediyorum. Maske, eldiven ve dezenfektanlar bütün vatandaşlarımıza ulaşacak. Şu anda kurduğumuz ekipler mahalle mahalle dolaşıyor. Tabii tüm dağıtımın bir güne sığması mümkün değil. Maske dağıtımı belirli bir program dahilinde ilerliyor. Öte yandan ihtiyaç sahibi aileleri tespit ettik. Salgından dolayı geliri azalan ya da gelirini kaybeden ailelerimize toplamda on bin paket gıda yardımında bulunacağız. Bu zor günleri hep birlikte atlatacağız. Gönül gönüle, yürek yüreğe vererek aşacağız bu günleri dedi.
Oğlum. Baba, usta, büyük Kızılağaç var mı? Büyük Kızılağaç.
Bakar mısın?